Sunumumuzun adı Hekimler Açısından Ölüm ve Ölümcül Hastaya Yaklaşım. Tüm dünyada artan tıbbi gelişmeler ve yaşam koşullarındaki iyileşme sonucu kronik ölümcül hastalıklarla yaşanan süre, hastalık durumunda hekime başvuru oranları ve tüm ölümler içinde hastanede gerçekleşen ölüm oranı giderek artmaktadır. Bu faktörlerin etkisiyle hekimlerin ölümcül hastalığı olan hastayla karşılaşma sıklığı ve bu hastalara tedavi hizmeti verme süresi de artmaktadır. Ancak tıp eğitimi sırasında ölüm ve ölümcül hasta ile ilgili öğretilen temel şey, yaşamı tehdit eden hastalıkların nasıl tanınacağı ve tedavi edileceğiyle ilgilidir. Tıp eğitimi sırasında ölmekte olan hasta ve ölüm karşısındaki tutumlar yeterince ele alınmamaktadır. Konuyla ilgili çalışmalar, tıp mesleğine adım atma aşamasındaki tıp fakültesi son sınıf öğrencilerinin ölümcül hastayla karşılaştıklarında kendilerini sıklıkla kapasitesiz, hazırlıksız, boş, öfkeli ve başarısız hissettiklerini, aynı durumla karşılaşan bazı doktorların da hastanın durum, durumundan sorumluymuşçasına kendilerini suçlu hissettiklerini göstermektedir. Tıbbi uygulamalar içinde giderek önemi artan tıp etiği, hekim-hasta ilişkisinde hastalık ve tedaviyle ilgili doğru bilgi ve seçeneklerin verildiği güvene dayalı bir çerçevede hastanın kendisiyle ilgili karar verme hakkına vurgu yapar. Hastanın hastalığını öğrenme hakkı olduğu gibi olası hastalık nedenleri, beklenen hastalık süreçleri, var olan tedavi seçenekleri, tedavinin olası risk ve yararları konusunda bilgilendirilme hakkı da bulunmaktadır. Hastaya ölümcül hastalık tanısını açıklamanın oldukça stresli bir durum olduğu bir gerçektir. Çalışmalar destekleyici doktor etkileşimi ile hastaların ölümcül hastalık ile daha etkili bir şekilde başa çıkabildiklerini ileri sürmektedir.
Hastaların istedikleri bilgiye ulaşamadıkları ya da duygusal cevaplarına dikkat edilmediği durumlarda psikiyatrik bozukluk geliştirme ihtimali artmaktadır. Son kırk yılda yapılan çalışmalar hastaya gerçeği söyleme konusunda kültürel farklılıklar olduğunu göstermektedir. Pek çok ülkede aile hastanın en güçlü destek sistemidir ve sıklıkla hastayı zarardan korumaya çalışır. Bu nedenle teşhisin hastaya söylenmesini istemezler. Bu tutum özellikle aile merkezli kültürlerde tercih edilmektedir. Pek çok ülkede kötü haber vermek için kılavuzların oluşturulduğu günümüzde ülkemizde hekim tutumları ve hastaların doktorlarından beklentilerine yönelik bilgiler azdır. Yapılan çalışmada hekimlerin ölümcül hastalığı olduğunu öğrenen hastaların çevrelerine ve tedavi ekibine birbirinden farklı tepkiler vermelerine neden olan ruhsal evrelerden geçtikleri, tıp eğitimi sırasında ya da sonrasında ölüm ve ölümcül hastaya yaklaşım hakkında bir eğitim gerektiği, ölüm ve ölümcül hastaya yaklaşımda zorluk yaşanan durumlarda profesyonel yardım gerektiği, hastanın teşhisi ne olursa olsun tedavi seçeneklerini, prognozu öğrenme hakkı olduğu fikirlerine katılma oranları yaklaşık yüzde doksan ve üzerinde bulunmuştur. Hekimler hastaların tanıları her ne olursa olsun bilgilenme hakları olduğuna inanmakla birlikte söz konusu hastalık ölümcül olduğunda hekimlerin yüzde yetmiş sekizi teşhisin hastaya söylenmesi gerektiğini kabul etmektedirler. Hekimler ölümcül bir hastalık tanısının hastanın prognozu ve ruhsal durumuna olumsuz etkisi olduğu ve hastaların ölüm hakkında konuşmak istemeyecekleri düşüncesiyle hareket etmekte ya da kararsızlık yaşamaktadırlar. Afrika'da, Doğu ve Güney Avrupa'da, Orta Asya'da pek çok kültürde hastalara kanser tanısı rutin olarak açıklanmamaktadır. Bunun nedenleri arasında doktorun hastasını tanıyı öğrendikten sonra yaşayacağı psikolojik stresten koruma arzusu, ailelerin kanser tanısını ölüm ile eş anlamlı gibi algılamalarından dolayı teşhisin açıklanmamasına yönelik istekleri ve bazı durumlarda da hastaların tanılarını bilmek istememesi sayılmaktadır.
Aile üyeleri tanının açıklanması konusunda isteksizken doktorlar da hastadan önce aile üyeleri ile tanıyı tartışmaktadır. Bilgi almak isteyen hasta bundan mahrum kaldığı zaman tatmin olmamakta ve çeşitli sıkıntılar yaşamaktadır. Türkiye'de sağlıklı bireylerle yapılan bir çalışmada akciğer kanseri olsaydınız gerçeği bilmek ister miydiniz sorusuna çalışmaya katılanların yüzde seksen üçünün evet dediği, yüzde on yedisinin ise hayır cevabı verdiği bildirilmiştir. Yapılan çalışmalardan anlaşılacağı gibi hastalar oldukça yüksek oranlarda teşhisler hakkında bilgilenmek istemektedirler. Hasta doktor ilişkisinin en önemli şartı karşılıklı güven olduğuna göre doktor hastasına doğruyu söylediğinde ona bedeni ve yaşamıyla ilgili kararların alınması sürecine katılma hakkını tanımış ve insanlık değerlerine saygı göstermiş olmaktadır. Bu durumda üzerinde düşünülmesi gerekenin hastaya doğruyu söyleyip söylememenin değil, haberin uygun bir şekilde nasıl verileceğinin olması gerektiği bildirilmektedir. Yapılan çalışmada hekimler tıp eğitimi sırasında veya sonrasında ölüm ve ölümcül hastaya yaklaşım hakkında bir eğitim gerekli olduğu fikrine yüzde doksan beş oranında katılmıştır. Hasta ve hekim arasındaki ilişkinin değerlendirildiği çalışmalardan elde edilen bilgilere göre kötü haberden hem hastanın hem de doktorun olumsuz etkilendiği, doktorlar için bu durumun tükenmişlik ve anksiyeteye neden olduğu, hastalar için kötü iletilmiş olumsuz bir haberin endişe, korku, habere uyum sağlayamama ve olumsuz sağlık sonuçlarına neden olduğu bildirilmektedir. Çalışmalar destekleyici doktor etkileşimi yaşayan hastaların terminal hastalık ile daha etkili başa çıkabildiklerini, hastalığa uyumlarının arttığını, anksiyetelerinin ve bu kişilerde psikiyatrik bozuklukların azaldığını bildirmektedir. Ölümcül bir hastalık ya da kanser tanısı söz konusu olduğu durumlarda hasta ve hekimin yararına olacak şekilde iyi ölüm kavramının anlaşılması, tartışılması ve duyarlılığının artırılmasına ve bu alanda izlenecek yolun belirlenmesindeki eksikliklerin giderilmesine öncülük edecek yeni çalışmalara ihtiyaç vardır.
Bilim insanları hastalıklar tedavi edilemez noktaya gelip ölüm kaçınılmaz olduğunda bu en büyük gerçekle uyumlu şekilde sürecin huzurlu yaşanmasını sağlamanın sağlık sisteminin önemli bir görevi olduğuna vurgu yapmaktadır. İyi ölüm, kısaca hasta ve aile isteklerinin dikkate alındığı klinik, kültürel ve etik standartlara uygun, saygılı ve becerikli bakımın sunulduğu bir durum olarak tarif edilebilir. Ayrıca gereksiz stresin yaşanmadığı, kişinin kendini değerli hissettiği, manevi iyilik halinin sağlandığı, sevilen insanlarla birlikte olup onlarla helalleşme fırsatı sunan, ağrı, acı ve travmatik tedavi müdahalelerine maruz kalınmayan bir yaşam sonu süreci olarak değerlendirebiliriz iyi ölüm. Ölüm sürecinin mutlaka müdahale edilmesi gereken tıbbi bir durum ve her ölümün de sağlık profesyonelleri tarafından başarısızlık olarak algılanması, mukadder olan ölüm gerçeğinin kendi akışında yaşanmasını engellemekte, bu da ölümün daha acılı ve travmatik olarak yaşanmasına yol açabilmektedir. Sağlık profesyonel, profesyonellerine düşen görev, çoğu kez yaşam ve ölüm arasında çok kritik müdahalelerde bulunmak, bazen hastanın tekrar sağlıklı bir şekilde yaşamına devam etmesine, bazen de saygın ve huzurlu bir şekilde veda etmesine yardım etmektir. Netice olarak ölüm hakikatinin daha iyi anlaşılması ve anlatılması ihtiyacı ortada durmaktadır. Risale-i Nur'daki bu hakikatin vatandaşlarımıza aktarılmasında bizlere de önemli vazifeler düşmektedir.